Türkiye, dünyada dizi ihracatı yapan en büyük ülkelerin başında geliyor. Hal böyle olunca zaten aksiyonun, dramın bol olduğu ülkemizde her an yeni bir dizi projesi kendini gösterebiliyor. Dizi sektöründeki bu savaş oyuncuların aldığı ücretleri de artırıyor. Türkiye'de en çok para kazanan oyuncuların isimleri ve kazandıkları ücretleri duyunca dudaklarınız uçuklayacak. Hazırsanız başlayalım. Murat Yıldırım. Konya doğumlu olan başarılı oyuncu televizyon dünyasına ilk adımını iki bin üç yılında atmıştır. Ona ün kazandıransa rol aldığı Fırtına dizisi oldu. Ardından Asi, Suskunlar gibi başarılı yapımlarda yer alarak ününe ün kattı. Oyunculuktaki yeteneğiyle adından hep söz ettiren Yıldırım'a en son rol aldığı Ramo dizisinin her bölümü için kırk beş bin lira ücret ödeniyordu. Şöhreti gün geçtikçe artan oyuncunun Aziz dizisinde her bölüm başı aldığı ücretse artarak seksen bin lira oldu. Tolga Sarıtaş. Son dönemin en çok sevilen oyuncularından biri olan Sarıtaş, kariyerine ilk adımını iki bin dokuz yılında atmıştır. Oyunculuğunun dönüm noktası ise Güneşin Kızları dizisi oldu. Hande Erçel'le başrolü paylaştığı dizi geniş yankı uyandırdı. Ardından Söz, Arıza dizilerindeki performansıyla da çok beğenildi. Şimdilerde Baba dizisinde yer alarak Sarıtaş her bölüm başına ortalama doksan bin T L maaş alıyor. Hande Erçel. Ekranların en güzel yüzlerinden biri olan Erçel, bin dokuz yüz doksan üç Balıkesir doğumludur. İlk olarak iki bin on iki tarihinde Azerbaycan'da yapılmış olan güzellik yarışmasına katılmış ve ikinci olma başarısı sağlamıştır. Geniş kitlelerce tanınması ise Güneşin Kızları dizisiyle oldu. Güzel oyuncunun reklam çekimleri için aldığı ücretler adeta dudak uçuklatıyor. En son rol aldığı reklam filmi için tam sekiz yüz bin T L'ye anlaşmış. Erçel'in dizi oyunculuğu için her bölüm aldığı ücret ise yüz bin liraya kadar yükseldi.
Neslihan Atagül İlk ekran deneyimini Yaprak Dökümü dizisiyle yaşamıştır. Son zamanların hem özel hayatı hem de oyunculuğuyla en çok takip edilen isimlerinden biridir. Güzel oyuncunun yer almış olduğu diziler yurt dışında da büyük rağbet görüyor. Atagül'ün her bölüm için talep ettiği ücret ise yüz elli bin T L'dir. Cansu Dere. O, Ezel dizisinin Eyşan'ı olarak akıllarda unutulmayacak yer edindi. iki bin yılında katıldığı güzellik yarışmasında üçüncü seçilen Cansu Dere, kariyerine ilk olarak modellik yaparak adım atmıştır. O yıllarda Paris'te çeşitli defilelere katıldı ve birçok önemli fotoğrafçıyla çalışma şansı elde etti. Son olarak yer aldığı Sadakatsiz dizisiyle de çok konuşulan Cansu Dere'nin bölüm başına aldığı ücret tamı tamına yüz altmış bin T L. Serenay Sarıkaya. on beş yaşındayken katıldığı bir güzellik yarışmasında jüri özel ödülünü aldı. İlk oyunculuk deneyimini iki bin altı yılında yaşamıştır. İsminin duyulması ise Adanalı dizisiyle oldu. Medcezir, Lale Devri yapımlarıyla geniş izleyici kitlesi edindi. Güzel oyuncunun diziler için bölüm başına aldığı ücret şimdilerde artarak yüz yetmiş bin T L olmuştur. Aras Bulut İynemli. Ekranlara ilk olarak Öyle Bir Geçer Zamanki dizisiyle adım atmıştır. Yakışıklı oyuncu bir dönem oynadığı İçeride adlı dizide bölüm başı elli bin T L alıyordu. Ünü günden güne artan İynemli, en son bir giyim mağazası ile yaptığı reklam anlaşmasında kendisi gibi oyuncu olan Hande Erçel'le birlikte oynadığı reklamdan sekiz yüz bin T L kazanmıştır. Başarılı oyuncunun dizi ücreti ise artarak yüz yetmiş bin T L oldu.
Beren Saat. O, yer aldığı her projede adından söz ettirmeyi başarıyor. İlk olarak Türkiye'nin Yıldızları isimli yarışma programına katılarak ikinci seçilmiştir. Oyunculuğa ilk adımını ise iki bin dört yılında attı. Aşka Sürgün dizisiyle adını duyurdu. Aşk-ı Memnu dizisiyle ise zirveye ismini yazdırdı. Özel hayatıyla da magazincilerin odak noktası olan Beren Saat'in dizilerde her bölüm için talep ettiği ücret tamı tamına yüz seksen bin T L'dir. Fahriye Evcen. Almanya doğumlu olan başarılı oyuncu ilk ekran deneyimini Yaprak Dökümü dizisiyle yaşadı ve bu diziyle tüm Türkiye'nin tanıdığı bir isim haline geldi. Projelerde çok seçici davranan Evcen'in Alparslan Büyük Selçuklu dizisi için anlaştığı ücret adeta dudak uçuklattı. Güzel oyuncu dizinin her bölümü için yüz seksen bin T L alıyor. Engin Akyürek. Aslen Erzincanlı olan yetenekli oyuncu, meslektaşı Beren Saat'in ikinci olduğu Türkiye'nin Yıldızları adlı yarışma programında birinci olmuştur. Rol aldığı Yabancı Damat dizisiyle geniş kitlelerce tanınmayı başardı. Fatma Gül'ün Suçu Ne, Kara Para Aşk, Sefir'in Kızı dizilerindeki oyunculuğuyla da büyük takdir topladı. Yer aldığı dizileri yurt dışında da büyük ilgiyle izlenen Engin Akyürek'in her bölüm için aldığı ücret yüz doksan bin T L. Kıvanç Tatlıtuğ. bin dokuz yüz seksen üç Adana doğumlu olan oyuncu ilk televizyon deneyimini Gümüş dizisiyle yaşadı. Kariyerinin başındaysa Best Model of Turkey yarışmasına katılarak birinci olmuştur. Aşk-ı Memnu, Kuzey Güney gibi yapımlarla geniş kitlelerce sevilen oyuncu yalnız Türkiye değil, Arap televizyonlarında da büyük ilgi görüyor. Hal böyle olunca Tatlıtuğ'un dizi anlaşmaları için talep ettiği meblağ da giderek artıyor. Ünlü oyuncunun dizilerde her bölüm için aldığı ücret tamı tamına iki yüz bin T L.
Halit Ergenç. Başarılı oyuncu Zerda ve Aliye dizilerinde canlandırdığı karakterlerle tanınmıştır. iki bin altı yılında yayınlanan Binbir Gece dizisiyle de ününe ün kattı. Muhteşem Yüzyıl ve Vatanım Sensin gibi televizyon yapımlarındaki başarı performansıyla hafızalara kazınan Ergenç'in dizilerde her bölüm için talep ettiği ücret ne az ne çok iki yüz kırk bin T L. Kenan İmirzalıoğlu yirmi üç yaşında Best Model of Turkey yarışmasına katılarak birinci seçilmiştir. Yarışmadan sonra yönetmen Osman Sınav İmirzalıoğlu'ya Deli Yürek dizisinin başrol oyunculuğunu teklif eder. Oyuncunun bu diziyle yıldızı parladı. Sonrasında Acı Hayat, Ezel dizileriyle geniş kitlelerce tanınmıştır. iki bin on ikide Karadayı dizisi için dört milyon dolar alarak Türkiye'de bir dizi oyuncusu için en yüksek ücreti aldı. Başarılı oyuncunun şimdilerde her dizi bölümü için talep ettiği ücret iki yüz elli bin T L'dir. Burak Özçivit. Kariyerine mankenlik yaparak adım atan ünlülerden biri de Burak Özçivit. Televizyon hayatına ilk adımını ise iki bin altı yılında attı. Zoraki Koca, Küçük Sırlar, Muhteşem Yüzyıl dizilerindeki oyunculuk performansıyla tanınmayı başardı. Ünü yalnız Türkiye'ye değil yurt dışına da yayılan yakışıklı oyuncunun diziler için talep ettiği ücreti duyunca ağzınız açık kalacak. Özçivit her dizi bölümü için iki yüz altmış bin T L ücret talep ediyor. Çağatay Ulusoy. Dizi sektöründe rekor teklifse Çağatay Ulusoy'a geldi. Aslen Bulgaristan göçmeni olan oyuncu ilk ekran deneyimini iki bin on bir yılında yayınlanan Adını Feriha Koydum dizisiyle yaşadı. Ardından Medcezir İçeride gibi yapımlarla zirveye adını yazdırdı. Süslü Korkuluk dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan yakışıklı oyuncu, söylentilere göre başrol olarak yer alacağı bu diziden bölüm başı dört yüz elli bin T L kazanacak.
Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Sizce en çok ücreti hangi ünlü hak ediyor? Aralarında en sevdiğiniz oyuncu kim? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.